İbadetleri anlatır. 32 farz bu ya. 12'si namazdan, değil mi? 6'sı imandan, 5'i İslam'dan, 4'ü abdeste, 3'ü gusülde, 2'si teyemmümde. Bak bunları öğrenen bir çocuk. Bunların da maddeleri var. Her birini anlatıyoruz değil mi? Hadesten taharet. Namazın şartlarına bakın. Daha namaza durmadan, namaza durmak için, namazı hak etmek için, namaz kılmaya hazır olmak için bir Müslümanda bulunması gereken şart. Neymiş? Bir, hadesten taharet. Ne demek hadesten taharet kardeşlerim? Hadesten taharet, görünmeyen manevi pislikten kurtulma. Kirlenmişlik, zayıflamışlıktan, virüslü dosyaları temizliyorsunuz. Ruhunuza format atmak. Necasetten taharet nedir? O da görünen pisliği temizleme. Namaza mani olacak kadar. Ne kadar hocam? Efendim diyor ki iç çamaşırıma birkaç damla işte kaçırdım diyor. Hastayım diyor. Kardeşlerim şu avucunuzun içi var ya, parmaklarınızı çıkarın. Avucunuzun içi, kadın olsun erkek olsun. Avucunuzun içi kadar yerin ıslanması namazı kurtarır. Burayı geçerse o çamaşırla, o elbiseyle namaz olmaz. Sadece idrar değil, kan da pistir İslam'a göre. Toprak, çamur, yağlı boya bunlar namaza mani değildir. Abdeste mani olabilir yağlı boya. Hani oje gibidir. Mesela oje, abdest alınmaz ojeyle. Ojeyi sürmeden eğer biri sürüyorsa bana sorarsanız ben kabul etmem. Ama ben biraz o konuda ham sofuyum. Kendime öyle söyleyeyim. Hadi siz bana kızmadan ben kendim söyleyeyim. Ben o konuda biraz gelenekçiyim yani. Dedelerimin, babalarımın düşündüğü gibi düşünmeyi severim. Ama insan kendini öyle güzel görüyorum falan filan, kendine öyle istiyorsa abdestinizi alın. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Yapın da demiyorum ama yapmak istiyorsanız yapın. Abdest olmaz. Hocam abdest bozulunca ne olacak? Sileceksin vallahi. Yeniden abdest alacaksın. Namaz kılmak için. Bakın dikkat edin. Kına abdeste mani değildir. Ama oje abdeste manidir. Elin oğlu bunları boşa bulmuyor. Seni ibadetten soğutmak için öyle şeyler ki çocuklara bağcıklı ayakkabıyı sevdiriyorlar modayla.
Ben size söyleyeyim. Bunda sinsi bir tuzak var. Lavaboların yüksek yapılması, bağcıklı ayakkabılar, hepsi namazdan bizi koparmak için. Hepsi sinsi bir tuzak. Bu benim suizannım. Kötü düşüncem. Haklarında kötü düşünüyorum. O mimarların hepsine. Ya kardeşim, abdest almak için ya sağlam adam bacağını kaldıramıyor o kadar. O kadar yüksek lavabo olur mu? Bu evde hiç mi namaz kılınmayacak? Hiç mi namaz kılınmayacak ya? 70 santim olsa ölür müsün? Olmaz diyor. 90 santimin altın olmaz. Ne var? Ayet mi var? Derdi başka. Bu evde namaz kılınmasın. Ben kaç evde dikkat ettim. Birçok Müslümana misafir olduğumuzda namaz kılıyoruz evinde. Ya tuvaletine bakıyorum kıbleye doğru ya. Eskiden utanırlardı. Haram gibi görülürdü, haram gibi. Mekruhlar bile haram gibi görülürdü. Şimdi millet haramı helal gibi sayıyor. Müslümanlar haram değil kıbleye doğru tuvaletimizi yapmak. Ama ayıp. Ama ayıp. Ben size söyleyeyim. Tuvalete kapı yapmak da haram değil. Niye yapıyorsunuz? Çoluk çocuk geçerken görmesin diye. Değil mi? Ayıp ya. Haram, günah olur. Bu çocuk nasıl büyür? Her şeyi şu namaza ayarlamalı Müslüman. Muslukların yeri, lavabonun derinliği. Bir lavabo koymuş. Ya bacağını koyup abdest alamıyorsun. Resmen bu evde abdest alınmaz der gibi yapıyorlar. Ah, inşallah Allah şu inşaat mühendislerine, şu mimarlara iman nasip etsin. Allah onlara İslam'ı sevdirsin. Bir evi yaparken, bir evi planlarken dinini, imanını ihmal ederek plan çizenlere hidayet versin. Nasıl bir şey ya? İlginç bir şey. Kardeşlerim, spor ayakkabısı bağcıklı değil mi? Ya niye o kadar çok bağcıklı? Çocuk abdest alamıyor. Vakit geliyor, geçiyor. Onu kim çıkaracak, kim bağlayacak, bir sürü iş. Gözünde büyüyor. Abdesti kaçırdın, namazı %90 kaçırıyorsun. Abdesti olan bir adam namazı daha kolay kılıyor. Abdestin varsa ezan okununca ya abdestim var şu namazı kılayım diyorsun. Bak abdest namazı kolaylaştırıyor. Elin, affedersiniz, sinsi din düşmanları önce abdesti zorlaştırıyorlar. Mesela eskiden ecdadımız ya tuvaletleri, şadırvanları birbirinin içine yapmışlar. Ha, arsa yokluğundan olabilir. Senin deden tuvaleti Fatih Camii'ne bir bakın. 40 adım atmadan abdest alamıyorsun. İster Şafii olsun, ister Hanefi olsun sapasağlam abdest aldırıyor. Niye? 40 adım atman lazım. Gencecik sağlam biri olsan idrar kaçıntısı oluyor.
Yani o akıntı devam ediyor. Sen farkında değilsin. Onun için öksürmeli, eğilip çömelip kalkmalı. En az 7 adım atmalı bir Müslüman abdest almadan önce. Şimdi abdesti kolaylaştırırsak Müslümanlara namaz da kolaylaşacak. Gittikçe azalıyor namazlar. Bir de şimdi son zamanlarda ya memlekette uyuşturucu meselesi bitmiş gibi. Memlekette şiddet, adına cihat dedikleri terör örgütlerinin tuzakları, milleti öldüren, film seyreder gibi o internet oyunlarında adam öldürmeyi kolaylaştıran, o filmler gibi insan öldürmeyi kolaylaştıran, parça parça ediyor insanları. Nasıl bir akıldır, nasıl bir vicdandır? İnsan düşmanına yapamaz. Savaşta gavura yapamazsın o parça parça insan öldürmeyi. İslam'a göre dokunamazsın. Yani savaşta kurşun attın, vurdun düşmanı, gidip iki tane de tokat atamazsın, haramdır. Millet sevdiği kızı parça parça ediyor ya. Bu nasıl sevmek yavrum ya? Müslüman ya. Minibüsüne binmiş, parasını ödemiş çocuğu güzeldir diye, biraz göz alıcıdır diye daha geçen sene değil mi? Allah ya Rabbim sen koru ya Rabbi. Onların analarına babalarına sabır ver ya Rabbi. Ben şunu biliyorum arkadaş, bu memlekete idam cezası geri gelmeli. Benim gönlüm bu. Neden diyorum biliyor musunuz? Kardeşlerim, Avrupa kendi tedbirini alıyor. Biz ne oluyor? 10 tane adam vuruyor, bir şey olmuyor ya adama. Bir şey olmuyor. Namaz gitti elimizden, namaz. Namaz gidince saygı gitti. Muhabbet gitti. 5 vakit namaz kılan bir adam hangi namaz vakti arasında adam öldürmeye fırsat bulacak? Hangi namaz vakti arasında kötülük yapmaya fırsat bulacak? Yapsa bile ufak tefek kötülükler olur. Değerli kardeşlerim, o vahşi cinayetler, hakikaten o annenin babanın en ağır cezayı vereceğiz diyor. Ne en ağır cezası? Yediriyorsun, içiriyorsun, tosun gibi besliyorsun. Kimi kandırıyorsun sen? Neye en ağır cezası? 17 yaşında öldürülen o kız çocuğunun hayat hakkı yok muydu? Öldürenin hayat hakkını savunuyorlar, ölenin hayat hakkını savunmuyorlar. Ve bunun adına da hukuk diyorlar. Ne hukuku ya? Kimi kandırıyorsun sen? Batı'nın eline tutuşturduğu üçkağıtçılıktan başka bir şey değil. Batı kendi hazmedebilir. Batı kendine izah edebilir. Bak Paris'teki teröristleri nasıl öldürdüler? Aferin, öldürsünler. İster IŞİD'ci olsun, ister başkası olsun. Nasıl öldürdüler? Mahkemeye çıkarmamak için ha. Mahkemelerinde idam cezası yok ya. Onun için öldürdü adam arazide. Öldürdü. Bak gördün mü? Kardeşlerim, İnsan suça düşmeden tedbir almak lazım. Bir Müslüman toplum, devlet, kanunlar, tamam Türkiye demokratik, laik bir devlettir. Ben buna hiç itirazım yok. O onların kendi bileceği bir şey. Bu en iyi modeldir demem ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.